Aman be hanımefendiler beyefendiler cümleten selamünaleyküm Esperanza Spagetti Nelemento. Evet arkadaşlar, Porto'dan çıkıyoruz. Şöyle Hannes Konverkor'a gidiyoruz.
İşte başlıyoruz.
Bir tane koyarım. Bir tane koyarım. Abi camı açmadım mı ben? Abi bu oyuna nasıl şey yaparız, online gireriz? Hayatım ya Steam Atölyeden arkadaşlarınla gireceksin ya da e, şey yapman lazım. E, Truckers M P'yi kurman gerekiyor. Ulan ne oldu? Önüme mi kırdı o salak benim? Bir tane koyarım. Abi Dorsesi mi kullanıyorsun? Hayır hayatım, bende Dorse'nin kralı var. Abi ayar verir misin? Veririm bebeğim. Ben bütün kızlara ayar veririm. Bir tane koyarım. Aç lan kapıyı. Havat. Abi Nevşehirli misin sen ya? Yok. Ben İzmirliyim kardeş. Bir tane koyarım. Abi o değil G-Hub. Valla ben G-Hub'ı kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum. Kullanıyordum. Artık kullanmıyorum. Normal E T S ayarlarından yapıyorum bütün ayarlarımı. Ben kullanmıyorum G-Hub'ı. Valla şaka yapmıyorum bak. Yok yüklü bile değil. Düşün yani.
Abi Konstantin Simulator oynar mısın? İnşallah aşkım, inşallah. Simülasyon oyunlarına başlar başlamaz bakarız. Tamam bebeğim. Vallahi bir tane koyarım. Arkadaşlar müzik açacağım şimdi. Müziğe devam edeceğiz. YouTube'da da kayıttayım ya. E, ara ara YouTube'u kesiyorum buraları da ondan dolayı. Helal edin. Bakayım. Tamam hadi başlatalım.
Und leb mein Leben, kommt alles aus Herz und Seele.
Evet. Bir akıllı sensin değil mi Kavat? Bir tane koyarım. Hadi ben de arkadaşlar ben de fırsat bekliyorum. Solla onu. Oğlum nasıl sollayayım? Sağlayabilirim anca. Yok. Bir tane koyarım. Arkadaşlar. Beyin bedava. Ha benim yarım beyin. Yarı fiyatına verdim ama olsun bir tane koyarım. Abi fren modu var mı sende? Yok. Abi oyun adı ne? Valorant. Şimdi şu çallardan adam çıkacak. Başına headshot atacağım. Nerede o? Gel buraya B T N koyarım.
Abi serviste motoru yanını değiştir. Hayır hayır. Arkadaşlar trafiği bir sıfırlayayım. Bir yapalım. Otobana çıkana kadar, otobana çıkana kadar kimse görmeden bir tane koyarım. Hızlanalım. İki şerit. Ha, gerisi bende, bir tane koyarım.
Sola dönün.
Otobana geliyoruz. Otobana geliyoruz arkadaşlar, bir tane koyarım. Trafiğe on yaptım gene. Birdi, ona çıkardım, bir tane koyarım. Oh be.
Solda kalın.
Abi alttaki konsol nasıl açılıyor? Aşkım, masa üstünde hepsini gösteriyorum. Konsoldan yapıyorsun, çok kolay. Masa üstünde. Alt tab yapamam. Kusura bakmayın. Modları soranlar. Masa üstünde hepsini gösteriyorum zaten. Her yayın sonu biliyorsunuz. Her oyunun sonunda daha doğrusu. Yayın sonu demeyeyim de. Çünkü başka oyuna geçiyoruz.
Solda.
E T S bitti. Masa üstündeyken gösteriyorum. Ananın bana çarptı. Valla sola döndü kavat. Arkadaşlar şoförle konuşulmaz, bir tane koyarım. Abi üstte para falan yapıyor. Abim şimdi söylüyorum ya masa üstünde gösteriyorum diye. Niye aynı? Ya ben söylerken sen yazıyorsun. Söylediğimi duymana rağmen söyle, soruyorsun. Hayatımın anlamı masa üstünde gösteriyorum diyorum. Bak tekrar ediyorum, masa üstünde. Yani moderatörler ne işe yarıyor ben bilmiyorum yani. Bir bok işe yaradıkları yok ama. Hayır, cevapladığım şeyi bir daha soruyorsunuz arkadaşlar. Ben ona anlam veremiyorum. Vallahi yanlış anlamayın yani. Kızmıyorum, bir şey de demiyorum. Sorun, sormayın demiyorum. Ama takdir edersiniz oyun oynuyoruz. Alt tab yapamam yani.
Arkadaşlar demirden korksak raydan gitmeyiz. Bir tane koyarım. Sola döneceğim değil mi buradan? İleriden sola dön. Abi fren nasıl iyi tutuyor? Aşkım ayarlar seçeneklerden. Bak ayarlar seçeneklerden fren şiddetini yüz elli yapın. Siz yüzde kullanıyorsunuz, yüz elli yapın. Ayarlar seçenek oynanış.
Solda kal ve sonra sola dön.
Fren seçeneği var. Orada yüz elli yapın. O zaman tutar.
Sola dön.
Arkadaşlar bende full bütün D L C'ler var. Hepsi var yani. Eksiksiz. Çıkıyor ben alıyorum. Seviyorum çünkü oyun oynamayı. Bunu seviyorum. Ondan dolayı ben alıyorum yani.
Soldan ilerle.
Abi Kirkenes gir. Kiremitçi. üç gün önce girdik. YouTube'a attım. YouTube'dan izleyeceğim. Sildim geri. Promosu sildim. Gelseydin. Ben ne yapayım canım? Ama bir daha gireriz. YouTube'da E T S'de var. E T S olarak gir. Var. Hatta ekiple konvoy da yaptık. Abi isim de YouTube. Y yedi men. Aynı arkadaşlar. TikTok'la aynı Y yedi men. Onun senin ben. Ya memur bey burada durulur mu ya? Allah seni kahretsin. Senin memur yapanın anasını avradım. Okumadan memur olmuşsunuz ya. Bari okuyun ya. Akraba tanıdıkları alıyorsunuz memurluğa. Bu ne ya? Avrupa'da bari bu olmasın abi. Hadi Türkiye tamam da Avrupa olmasın ya. Arkadaşlar burada durulur mu ya? Benim paramı geri istiyorum ya. Hadi. Abi cevap versene. Yavrum bir daha sor. Ben mesajını nereden göreyim senin? elli tane mesaj var. Ben nasıl göreyim? Spam yap. Abi buraya düzeni kurmak kaç papel? elli T L. Ya ne bileyim arkadaşım. Yıllardır bende var. Ben ne bileyim. Ben üç yılda, iki yılda veya senede bir upgrade ediyorum. Güncelliyorum sadece. Bilmiyorum yani. Ne bileyim. Ben aldığımda bu örnek veriyorum. Bu on yedi K'dı. Şimdi otuz K oldu. Yani işte otuza göre mi söyleyeyim, on yedi K'ya mı söyleyeyim? Neye göre söyleyeyim yani? Abi cevap ver artık. Mik kaç kere soracağım? Oğlum ne sordun? Sorunu görmedim. Bir daha sor. Oğlum bu chat'i nasıl takip edeyim? Abi Moza çok iyi. Valla e, çok duydum da Moza kullanmadım. Bir şey diyemem. Ananı. Ya Loza'da, Moza'da, Loza'da, Lozan Anlaşması'nda neyse bu fren var mı?
Mesela buket var mı? Yok. Bir tane koyarım. Ben yeni yüklediğimde nasıl para kazanacağım? Kolay. Yük taşıyacaksın abiciğim. Yük taşıyacaksın. Yük taşı para kazanırsın.
Şu güzelim surata bak, şu gülüşe
Görürsem şaşarım gün yüzünü.
Arkadaşlar bir tane koyarım. Manitanın ayakları yere değmiyor arkadaşlar. Paramı geri istiyorum. Abo saat on iki olmuş lan. Abo paramı geri istiyorum arkadaşlar. Oyun bozuk. Emirim. Ve aleykümselam aşkım. Bir tane koyarım. Yapma. Yapma ama Allah'tan ben şoförüm arkadaşlar. Yani Allah'tan çimenlere girmeden çimenlere girmeden ama bir tane koyarım. Range Rover şaşırdı. Oğlum Volvo lan bu. Range mi bu? Kavat. Range yokken Volvo vardı. Bir tane koyarım. Of yola bak be. Bayılırım. Bayılırım. Önümü görmüyorum. Boyum kısa kaldı. Baran'ım hız modu var, hız. Ses modu var. Tablet modu var. Navigasyon modu var. Steam Atölye modu var. Ücretsiz hepsi. Masa üstünde gösteriyorum. Oyunun sonunda. Bir tane koyarım.
Ananız. Abi devrilmeme modu vardı. Al devrilmeme modu. Kavat. Nerede devrilmeme modu? Ya arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yanlış yola girdik. Paramı geri istiyor. Arkadaşlar oyun bozuk ya. Ya devrilmeme modum var diyor. Öyle bir mod varsa ben alabilirim. Böyle kaza yapmayayım yani.
Yeni rota bulunuyor.
Tır bozuk. Bir tane koyarım. Ananız. Arkadaşlar önüne bak. Şoförken konuşulmaz. Arkadaşlar nereye girdim lan? Aha sahil. Oğlum ne oldu lan öyle? Arkadaşlar oyun bozuk. Paramı geri istiyorum.
Size yeni bir rota.
Lan arabayı göstererek dedik. Pişman oldum ya.
Ey buzul kırmızı.
Yapılamaz ne kavga ne
Dayı. Vallahi bir tane koyarım. Mutlu. Sana gece bir şey göstereceğim. Bak şimdi bak. Bekle. Bak şimdi. Bak şimdi. Nasıl? He? Nasıl? Vallahi bir tane koyarım.
Vallahi bit. Ay şey yapmadık lan. Abi neon tekerlere bak. Sen bir de bukete bak. Bir tane koyarım. Uf, arkadaşlar ben yoruldum ya. Vallahi kaç saatte buradayım kardeş. Yanlış anlamayın da bir tane koyarım. Abi çıkıyor mu? Yok, e, E T S yeter ya. Birader. Yanlış anlama da yani E T S'nin bir tane koyarım. Mutlu.
Ne aşk ne soygun, meşruydu özlem, meşru.
Bir tane koyarım. Svoxy mi geldi? Svoxy hoş geldin lan kavat. Vallahi bir tane koyarım. Arkadaşlar ben kaç saattir yayındayım ya. Vallahi yoruldum yani. Yeter canım. The Last of Us Part'ı bitiriyorduk neredeyse canım. Paramı geri istiyorum. Bir tane koyarım. Abi kapatıyor mu? Kapatak mı? Bir dakika bir dakika paramı geri istiyorum. Kapatmayak mı? Ne yapalım siz söyleyin. Abi Assetto Corsa sarar. Ben sevmiyorum ya Assetto'yu. Trafik modunu yaptım. Ee, çok oynadık trafik modunu da. Hep aynı amına. Kısa bir yer var böyle. Dönüp dolaşıyorsun aynı şey amına. Bir tane koyarım. Haritası büyük değil. Yoksa oynarım. Ya da ben E T S'yi seviyorum ya. Abi. K L Y oyuncusu. Ne? K Kal Kalye. Amına koyayım, bana küfür etme. Vallahi bir tane koyarım. Kavat. Ne diyorsun lan? Abi E T S güzel. E T S abi. E T S'ciyiz. Her zaman her yerde. Abi klavye demek istedi herhalde. Klavye oyuncusu muyum? Oğlum buradaki... Sen buradaki kolları görmedin herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kol var. altı tane kol var. Klavyeci dün. iki tane klavye var. Ama tabii klavye mouse'u daha çok seviyorum. Bak. Üçüncü şahıslarda kol abi. Net. Vallahi bir tane koyarım. Bir tane koyarım. Svoxy. Svoz. Svoz P T. Bir tane koyarım. Arkadaşlar. Asus kulaklığı taktık mı ağır geliyor. Mutlu.
Mutlu sen neredesin oğlum? He? Her gün oyun oynuyorsun kavat. Yayınlara gelmiyorsun. Hadi yayınlara gelmiyorsun. Okey de. Oğlum hani dinozor oyununu oynayacaktık biz akşam. He? Senin bak vallahi bir tane koyarım. Ey YouTube hanımefendiler beyefendiler. Evet arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir tane koyarım.